Merhabalar YouTube, Sev- Twitch Sessizlik Kafası'na hoş geldiniz. Ee, şimdi otuz tane kırmızı kutu kıracağız. Diyez'deyiz. Twitch slash Sessizlik Kafası. Gündüz gece yayınlarımıza katılabilirsiniz. Twitch'te Sessizlik Kafası diye buyurun gelin. Siz de bu güzel kaliteli ortamın keyifli, küfürsüz, güzel muhabbetli ortamımızın arasına gelin. Yerinizi alın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir kardeşim atladı ama az kalsın alacak mı valla? Kaçırdı son anda yüz T L Bynogame kodunu. yetmiş puan atladı. Bu arada arkadaşlar ünlem atla doksan dokuz puana yüz T L hediyemiz var. Chat'e yazın, atlayın, şansınız deneyin. Demiş ki T-Farm demiş. Sıfır ego demiş. Ee, katılıyorum. Katılıyorum. Katılıyorum ve bir kere daha katılıyorum. Çünkü e, egosu, yani ego dışında da orada kimisi kitler kimisi kitlemez ama e, adam kasıtlı kanalıma abonelik hediyesi edip orada isminin gözükmemesini sağlaması, bu gerçekten e, mütevazi bir davranış. Çok mütevazi bir davranış. Eyvallah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kırmaya devam ediyoruz. Kırmaya devam ediyoruz dostlar. Kırmaya devam abi. Şimdi bir elbire kırmızı var mı? Abi bu nedir ya? Olsun, zarar da ettirmiyor ha. Zarar ettirmiyor arkadaşlar. Bunlara artı ikiler basarız yani. Hadi iki, bunlar çıtır da. Şunu atayım çöpe. Yer doldurmasın. İyi gidiyoruz yani. İyi gidiyoruz. Kutudan daha pahalı bunlar arkadaşlar. Çöpünü satsak kutudan daha pahalı yani. Hadi bir tane daha kıralım bakalım arkasına. Bir tane de hızlı vuralım. Hızlı vurduk. Çitin armor pet attı abi. Çitin armor pet attı. Bu iş yapmaz. yirmi üç tane daha kutumuz var YouTube ve sevgili Twitch. doksan puanla The Golden Boy Better az kalsın alıyordu puanı, kaçırdı. yüz T L'yi kapıyordu. altmış saniye sonra bir daha inşallah. Red Treasure Chest. Bu arada şunu da kontrol etmem gerekiyor. Bir saniye arkadaşlar. Kayıt kısmı aktif mi şu anda? Tamam, kayıt kısmımız aktif. Aslında bunları teliften dolayı kısmam lazım şarkıyı ama kısmayacağım. Kısmayacağım. Kırmaya devam. Red Treasure, bir tane daha Red Treasure kırıyoruz arkadaşlar. Bu zarar. Draki Box nereden çıktı ya? Red Treasure, hadi bakalım. Hadi oğlum bize güzel bir şey ver be. Bir unique ver. Bone Cleaver attı. Hadi bunlar kendini öldürmez diyelim yani. Bone Cleaver nedir ya? yirmiden fazla daha kutumuz var arkadaşlar. Şöyle bir müsaadenizle bir yudum çay alayım.
Ünlem atla doksan dokuz puan arkadaşlar. Unutmayın. Unutmayın da artık verelim şu hediyeyi, verelim yani bir kardeşe. Çitin Helmet bir attı arkadaşlar. Kaç tane kaldı? yirmi kutumuz var. Ee, beş tane çöpümüz var. beş tane işe yarayabilir. Aynı çöp kutu değerinde. Ee, Diez'de üç yüz K arkadaşlar. Bilgilendirme amaçlı söylüyorum. Alıyorum hemen demiş. YouTube'da sessiz olursun bilgin olsun demiş. T-Farm'cım biliyorum aslında. Çok da önemsemiyorum YouTube'dan. Hani telif yiyip ya da adını söyle. Para kazanması açılsın falan YouTube'da değilim şu anda pek de. Alıyorum demiş. Vu <laughs> olmadı vu. Vu bir Prime'le abonelik yap bakalım bize kardeş. Bir aboneliği eksik etme vu. Kutuyu al, hediyeyi almaya geldin, abonelik yok. Ver gelsin Blade Axe güzel. Öldürmez abi. Güzel. Öldürmez. Şöyle koyu yapayım da daha rahat görün. Hadi bir güzel bir kutu. Hadi güzel bir tane. Bir tane unik ver bize var ya zaten. Kutuların parasının yarısını verir. Durandal öldürmez abi. Öldürmez. Durandal öldürmez. Bu arada bu Durandal'la Bone Cleaver'ı basmaya gerek yok değil mi arkadaşlar? Ragnarok sen misin? Tamam hatırladım. Hatırladım. Kaç kutumuz kaldı? on sekiz kutu var arkadaşlar daha. on sekiz kutumuz var. Devam ediyoruz abi. Elixir Staff öldürmez. Öldürmez. Bu arada bir şey sorabilir miyim? Bu Blade Axe, e, e, Elixir bunları basmaya değer mi? Durandal. Bunları artı birleyip satsak daha iyi olur mu? Değer miydi? Bilginiz, ben karıştırdım da. Öyle deme kardeş. Impact'leri falan basınca para yapıyor ya. Artı para kazandırıyor yani. Değer değil mi Serkan? Aynen. Art, aynen onu sormuştum zaten kardeşlere. Tamam. Tamam. Değer, bence de değer yani. Çitinler için demiyorum. Diğer çöpleri sordum yani. Bak bu değmez. Bunları at. Bunları direkt sat çöpe. Şimdi bir kutu daha bakalım. Bir unik ver bize. Çitin şelalemet attı abi. Direkt çöp. on beş kutumuz var. on beş kutumuz var arkadaşlar.
beş tanesini daha kıralım. Ondan sonra şunları satalım gelelim. Ver abi. Bu da bir işe yaramaz. Bu da bir işe yaramaz. Aynen, bu da bir işe yaramaz. Red Treasure. Bir tane daha patlatalım abi arkasına. Arkadaşlar ünlem atla doksan dokuz puana, doksan dokuz puana yüz T L hediyemiz var. yüze iki yüz T L arkadaşlar. Atlayın. Şansınızı deneyin. Ver gelsin abi. Press Chitin Shell attı. Son üç. Zaten slotta da son üç kalmış. Hadi oğlum bize bir tane Hellbreaker atar mısın? Çok düşüksün ama. Salamander attı abi. Olmadı. Nerede bu? Red Treasure. Ver gelsin abi. Mirage attı. Bak bunlar hep değer ha, biliyor musun? Kutudan pahalı yani. Son bir tane abi. Son bir tane. Bunun geri kalanları satar atar geliriz tekrar. Hadi be oğlum bir tane unik ver bize ya. Bir tane unik istiyorum. Abi zarar da ettirmedi. Zarar da ettirmedi. Şimdi bak şöyle bir gelelim abi, tamam mı? Önce şu gidelim şu e, işe yaramayanları satalım arkadaşlar. E, şeli, şeli kırarız. Bu ne? Şu sel yapalım. At, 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 sat. Şeller. Şelleri kıracağız. Şelleri kıracağız. Şöyle bir folka geçelim. Şunları bir şuraya koyayım abi. Kırılacak çünkü burada şellerimiz var. Aa, şerion var bak. Bunları neyse kırarız sonra bunları. Bunları sonra kırarız. Şunları gidelim basalım şimdi. Artı birleyelim, satalım. Sonra diğer kutuları kıralım. Bunda var mıydı? Yok. Arkadaşlar aboneliklerinizi eksik etmeyin dostlar. Nerede bunlar? Abi işte Diyez'in pazarı böyle ya. Aradığın eşyayı bulamıyorsun yani. Çoğu eşyayı bulamıyorsun. Baksana. Daha demin şuralarda bir yerlerde vardı birinde. Şuralarda bir yerde birinde görmüştüm. Ha şu. Bu da pahalıya koymuş ama neyse.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. on bir. Hadi bunları basalım. Şöyle kasmasın, şunları kapatalım da. Şunları basalım, satalım. Ben size kâr... Vallahi kırmızı kutu kırmak var ya, aslında zararlı değil arkadaşlar. Diyez'de kırmızı kutu kırarsan droplar böyle gelirse harbi zarar etmez yani. Iron Impact. Bunlar burada hiç almıyorlar arkadaşlar.
Geçenleri bir cümleyle anlatabilsem kendimle olan yarışımı kazanabilirdim.
Direkt çöp yani. Impact.
Çözümsüz sorunlarıma çareyi sözle bulabilseydim eğer sözüm söz olurdu meğer.
Bas abi.
Hekim hekiminden çare bulurdu.
Burada bunları hiç almıyorlar. Sıfırlarının artı birlerinin buyu bile yok yani, öyle söyleyeyim. Çöp. Direkt satacaksın yani.
Girişte yakala.
Artı yedileri de on beş yirmi M arasında. Artı yedilerinden bahsediyorum bu arada arkadaşlar.
Ben anlatarak kazandığım bir anlatmak, sözlerinden ev yapmak, içinde barınmak.
Şu şart biri de basalım.
Aklım koca bir mezarlık, gömülen gömülene, unutulan unutulana, kayıplara karışan hatırladıklarım,
Upgrade diyelim. Blade Axe atalım önce. Bunlar bir tık daha fazla yapıyor. Çünkü arada artı ikiye atarken yakabiliyor.
geçmiş zaman.
Var yani çok yakmışlığım. Bir de şu Mirage'i basalım önce. Bunlar yanmasın. Güzel. Şimdi Deep Scar'da sıra. Bunu da bastık abi. Ünlem atla doksan dokuz puan yüz T L arkadaşlar. Atlayın nasibinizi alın.
Çok kere ve evimi verdim sellere ve yüzümü döndüm
Atlayın nasibinizi alın. Ondan sonra kutu kırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Duruma göre tekrar şey yaparız. Bunları bastık değil mi hepsini? Elixir bas bunu da.
Yol yarısı kırılıp düşen kurşundan kalemlere, yolda yolcu yoldaş arar varmadan
Müsaadenizle arkadaşlar bir çay koyacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Sizler de meşrubatlarınızı, çaylarınızı, kahvelerinizi tazeleyin dostlar.
fitnelere, öldürsünler Leninleri ve uymasınlar Hitler'e. Yol aldım ben dipten yere, on beş sene söz savurdum salladım ya sert
Bu da gitti değil mi? Tamam. Ne kaldı? Bone Cleaver. Al.
Diğer kanadım bir yerlerde, bu şarkı kalp vurup gidenlere, tutup çenem sövenlere, garip yerden yerlere,
Bir tane daha. Durandal. Hangisi kaldı? Salamander kalmış. Al. Bu da yanıyormuş.
Mızrak uçlu kürdanımı
Neyse hepsini geçirdik. Tamam, şimdi bakalım buradan kutulardan kutu kutuları otuz üç yüz K'ya aldık arkadaşlar. üç yüz K'ya aldım kutuları. Hesabını yapın. Ünlem atla doksan dokuz. Oyunumuzda oynayın. Bak şimdi üç yüz K, bak görüyor musun? Kârdayız abi. Kârdayız. Nasıl kârdayız? üç yüz K'dan otuz kutu. Kaç kutu kırdık biz? otuz kutu kırdık. Kaç para yapıyor? otuz kutu. otuz çarpı üç yüz. beş M aldık. otuz çarpı üç yüz kaç para yapıyor abi? beş buçuk M'e yakın para aldık. Değil mi?
Daha bul bir kaçış planı yap, kendine bir kapı bul. Yunus bu yolda meftun meftun meftun.
Daha gemler var aslında ha.
dokuz M mi yapıyor? dokuz M. Kaç M çıkarttık? beş M çıkarttık. beş M çıkarttık. on kutu var daha üzerimizde. Üzerimizde on kutu kaldı. beş M. Yani yarısı, hemen hemen yarısı çıkmış. Şöyle bir tane balına unik atsa, Hellbreaker falan gelse, bir Chitin Bow falan atsa artıdayız yani direkt. Hadi oğlum bize bir unik ver. Bu arada YouTube videosundayız arkadaşlar. YouTube, Twitch sessizlik kafasına gelmeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Ver. Ha, Road Chitin Bot. Vermedi abi. İkinciyi kırıyoruz kardeşler. Chitin Shell Pat Pet. Sonra dalga geçmeyin. Ee, devam ediyorum. Ver gelsin bakalım. Slayer. Ee, Red Treasure Chest. Bir tane daha abi. Seriden bir tane sigaramızı yakalım da. Sonra seriden sallayalım onu da. Ova bak güzel oldu bak. M D aldık bir tane arkadaşlar. Bir tane M D aldık, gördün mü? Zararı çıkartabiliriz. M D'yi aslında basarsak bir şeyler çıkabilir. Bir tane M D attı. Kötü değil. Kaç kutu kaldı bizde? Son altı kutu bak. Güzel. Nerede o? Red Treasure. Bir tane de unique ver bak. Glaive yine çıkarttı kendi. Kendi zararını çıkartıyor abi kutu. Çöp. Red Treasure bir tane daha abi. Güzel. Price Impact. Yine kendi kaç kutu kaldı? Kendi zararını hemen hemen çıkarttı abi bak. Kendi zararını hemen hemen çıkarttı. Gerçi Diez'de M D'yi de almıyorlar da. Bakmayın. Basarız zevkine. Red Treasure. Bas abi bir tane daha. Complete Glove tamam. Bunu da kırdırırız. Kaldı iki kutu abi. Shell'leri alalım, ondan sonra shell'leri kırmaya gidelim arkadaşlar. Serkancığım çok teşekkür ediyorum. Sulandırma ödülü almış. Dur şu suyu içeyim abi. <laughs> Ulan Serkan beni bugün habire işleteceksin galiba. Abi Serkan şu abone beni habire sulandıracağına şu kanala bir abonelik hediye etse de kardeşin bugün bu ay partnerliğe başvuracak. Şu kanala aboneliklerinizi, abonelik desteklerinizi esirgemeyin kardeşler. Bakın Fatih Kola özellikle T-Farm kardeşim masaya vurdu.
Neyse devam edelim şuradan. Şuradan oyuna geç abi. Kır şunu da. Abi şimdi şeller attı ya. En azından belki deko şansı yakalarız. Zaten bitti. Tamam. Şimdi gidelim abi. Şimdi gidelim. Bunlardan kaç? bir, iki, üç, dört tanesi basılacak abi. dört tanesi basılacak abi. Şöyle yapalım. dört tanesini basalım abi. Sonra da şelleri kıracağız. Sonra bir parti daha kutu kırabiliriz arkadaşlar. Bir parti daha gem kırabiliriz yani. Duruma göre dur bakalım. Ve aleyna aleyküm selam bacı sırtlayan. Kardeş nickin çok enteresan ya. Şöyle biraz daha güzel bir nick alsan kendine daha yakışar. Daha güzel olmaz mı bu? Bacı sırtlayan. Ee, neyse M D'yi de sallayalım. M D yanma. Ee, buradan arkada değmez ama abi. M D'nin artı yedisi bile para yapmıyor ki burada. Yakarız biz onu zaten. Değer mi? Değmez değil mi? Bunları bastık abi hepsini, tamam. Değer mi sizce? Bunu iki çok seviyorum demiş. Eyvallah, seviyorsan peki. O kadar çok aşırı hardcore böyle ee, hani kaba bir nick değil ama hani yanlış anlaşılmaya da böyle e, mal verebilecek bir nick olduğunu düşündüğüm için e, senin açından söyledim yani ben. Senin açından söyledim. Gerek yok abi, M D'yi basmaya gerek yok. E, belki de gerek var. Deneyelim mi? M D'yi basalım lan. M D'yi basalım. Tamam, M D'yi basalım. Dur. Şunları satalım. Paralarımızı alalım. Kaçtı? beş, beş buçuktu. altı buçuk. Zaten kutu kendi kendine hemen hemen getirdi. Şunları da sat abi. Bunları kıracağız. Hadi M D'yi basalım. Geçerse geçerse belki bir derece. Neredesin yam yam? Heh. Şöyle önce bir üç tane alalım abi. Geçer mi sizce arkadaşlar? Geçmez. Sadakat puanı parayla mı alınıyor? Yok sevgili Rotano, sadakat puanı için kanalı izlemen gerekiyor. Kanalı izledikçe sadakat puanı çoğalıyor. Abonelerin ve V I P olanların kanal sadakat puanları daha hızlı yükselir. Ee, yeni bir aydayız bu arada arkadaşlar. Bu ay partnerliğe doğru ilerliyorum. Rica ediyorum imkanı olan kardeşlerimden abonelik, özellikle abonelik ve bit desteklerinizi esirgemeyin inşallah. Sevgiler, saygılar. Devam ediyorum, ben atıyorum abi M D'yi. M D'yi atıyoruz. M D'yi geçirebilirsek, artı yedi yapabilirsek, artı sekiz için belki deneme yapabiliriz. Yan geçti mi? dörde geçti.
Al bakalım. Şuradan bir daha vuralım. Tamam, gördün mü, gitti abi. beşte gitti. beşte gitti abi. beşte ya. beşte artı beşte gitti. Gitsene dörtte git yani. Neyse arkadaşlar, şu şelleri kıracağız. Dekolar kaç tane deko alacağız? Söyleyin bakalım. Şeriyon'u da kıracağız. Birkaç tane de unik kıracağız. Birkaç tane de unik kıracağız arkadaşlar. Ünlem atla doksan dokuz puan yapana yüz T L ByNoGame kodu hediye arkadaşlar. Kalabalıkken toplu atlayın arkadaşlar. Toplu atlayın. Toplu atlama yapın. Bakın şu mevzuları şuraya koyayım ben. Tamam mı? Bu kaç dakika oldu bu video? yirmi, bu, bu yeter bu video.